Mezarlıktan eğer korkuyorsa onun sevdiği ölmemiştir.
Niğde'nin Gümüşler beldesinde yaşayan altmış beş yaşındaki Hüdaverdi Boran, on dokuz yıl önce gördüğü bir rüya sonrası hayatını mezarlık bakımına adadı. Kimi zaman mezarlıkta yatıp kalkan Boran, hiçbir ücret beklemeden mezarlığın temizliğini üstleniyor ve çevresini çiçeklerle süslüyor.
Bir rüya tabiri o anlatılmaz. O ben kendi aramda içimde. Ee, bir abimiz vefat etmişti iki bin altıda. Ee, ben ondan sonra buraya başladım. Sabahtan geldim. Burada o zaman çam yok, kilit taş yok, gül yok. Başladım süpürmeye buraları. Hani o zaman dediler ki bu işte kafayı bozdu, mezarlıkları süpürüyor dediler. Ee, bir hayır sahibi buldum. İsmini vermeyeceğim kendinin. Bu yolları yaptırdık. Sonra vatandaştan para topladık, güllerimizi diktirdik, çamlarımızı diktirdik. En güzel tarafı eski gümüş, yeni gümüş şeyi, yani halkı mezarlıklar güzelleştikçe birbirine kaynaştı. Şimdi bana deseler ki e, biz seni bir büyük bir iş yeri vereceğiz. Orada senin iş yerin olacak, evin olacak, orada duracaksın. Bir saat gidemem. Bak, bir saat. Ben belediyede çalışıyorum, inanın. Akşam olmasın dört gözüyle bekliyorum. Neden biliyor musun? Sadece buraya gelmek için. Başka bir şey değil. Bazen burada oturuyorum mesela, ağlıyorum. Gencecik insanları toprağın altına koydum. Küçücük küçücük çocukları koydum. Ben burada on altı sene hiç maaş almadan, hiçbir karşılık beklemeden, hiç kimseden bir şey istemeden bak. Desinler ki Hüda verdi, mezarcı Hüda şu adamdan bir şey istemiş, almış, vermiş desinler. Ben tek ne istedim biliyor musunuz? Bakın buraya on iki tane çeşme yaptırdım. Bakın. O önceki döneme ait bu kasabayı yani yönetenler bir tane çeşme göstersin bacım bana. Bunda Sayın Başkanım belediye başkanlığını kazanınca beni belediyeye kadrolu işçi olarak aldı. Şimdi bugün yukarı çıktım. Kapak taşları var ya, meftanın üstüne koyduğumuz kapak taşlarını. Kimin yanına vardım? Gencecik çocukların yanına vardım. Hani he, onların yanında otururum beşer dakika, onar dakika. Millet burada beni zannediyor ki hani bu motoruna kahve geliveriyor gidiyor, geliveriyor gidiyor. Hayır. Benim yaşadığım burada kimse yaşayamaz bacım. Onların bak, onların koktuğu benim burada yattığım yer burası. Mezarlık, bak mezarlık bugünkü yaşayanların yarınki evi. Mesela bak dün bir kardeşimiz yaşıyordu. Bak bugün evi oldu. Şimdi bana diyorlar ki ya mezarda ne anlıyorsun, neyi bekliyorsun orada? Adaşımın yanına varıyorum. Yani orada bir şeyler okuyorum. Geliyorum çayımı koyuyorum. Arkamı değişiyorum. Arabama elimi alıyorum ne gerekiyorsa. Ondan uğraşıyorum yani. Ben burada yatanları seviyorum. Bunu kayda al. Niye biliyor musun? Arkamdan konuşmuyorlar. Anlattıklarımı kimseye söylemiyorlar.